ULUER Family Kanada maceralarının bu bölümünde.
Hadi be.
Evet, gel gel.
Ne?
Buralarda Putin gören Kanadalılar. Evet. Nereye geldik gençler? Burası neresi? Bicycle Thief'in olduğu yer.
Ah, anne fare.
Ne? Hadi be.
Evet, gel gel.
Ne?
Buralarda
<laughs> Ciddiyim. Gerçekten fare vardı.
vardır tabii canım. Buralarda hep fareler var. Normal.
Görmedim ben. Görmedim.
Evergreen'e gidenler.
Ne olduğunu da bilmiyorum.
<laughs> Göreceksin işte. <laughs>
Allah buraya Mert deli olur işte. Hadi bakalım buradan başlıyoruz.
Bu ne lan?
Oo.
Ne olduğuna ben bakacağım. No. Ah. <laughs> I smell popcorn.
Atasporumuz curling'e de başladık böylece. Kimseden geri kalmayalım.
Ama atamadınız Kaan Bey. Olmadı pek sanki.
Evet, ateşin başına da geçtik. Sıcak çikolata, sıcak çikolata içenler ve ben de eggnog içiyorum. Güzel bir şeymiş, bayağı beğendim. Oyun parkurda böyle. Bizimkiler de oyun oynamaya devam ediyorlar.
En baştan. Başlayalım.
Tamam, iki tane ben attım, sen de sıra.
Şimdi poutine almaya geldik. Traditional olanı, yani geleneksel olanı alıyoruz. Gravy sos var, patates kızartması var. Bir de Quebec peyniri var içinde. Buranın meşhur yemeklerinden bir tanesi. Herkes poutine yemeyi çok seviyor burada. Ve ketçap ekliyoruz biraz.
Hayır.
Mert de iyice için belli bir kısmına kadar ekliyoruz. Sen peçete al biraz Mert istersen.
Yes, sure. Thanks.
Şimdi bu Poutine gören Kanadalılar kendilerini Poutine'den alamıyorlardı. <laughs> Evet, Evergreen'e girdik. Burada standlar var. Standlarda her şey satılıyor. Kıyafetlerden içkiye, yemeğe, insanlara da oturması için de güzel bir yer yapmışlar. Böyle güzelce oturuyor insanlar.
We got a Christmas tree. I have a good idea for me.
Labirentten kurtulanlar da bugün.
This was easy.
Nasıl çıkacağız şimdi? Mert?
Okay.
Mert, ha, çıktı bile. Oradan çıktı. Buluşalım ön tarafa, gel.